Adım Yoldaş Demir. Düzpelit Avcılar Mezrası'nda yaşıyorum. Çocuklarım okula gitmesi için Geyiksuyu'na yerleştim. Ve her zaman yaptığım gibi bu sabah da işe gitmek üzere Düzpelit köyüne gittim. Giderken Geyiksuyu çayında atımla beraber su sel bizi götürdü. Ben zor kurtuldum, atım da öldü. Ondan dolayı İl Tarım Müdürlüğü'nde ve valimize sesleniyorum. Bana bir yardım etmesini istiyorum.
İşe giderken dediniz, ne iş yapıyorsunuz?
Ya köylere mesela bahçe, odun, öyle yani.
Yani atınızla birlikte çalışıp para kazanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kaç çocuğunuz var?
Yani üç çocuğum var.
Okula gidiyorlar.
Evet, bir tanesi okula gidiyor. Ondan dolayı benim tek geçim kaynağım o attı. Yani attan gidip çalışıyorum ki kendime birkaç kuruş alıp çocuklarımı geçindireyim.
Peki bir tutanak falan tutturdunuz mu?
Yok da tutturmam. Bir şu karakola sadece bir bilgi verdim. Ondan sonra buraya geldim.